Evet, bütün parçalarımız tamam. Şimdi çıngırağımızın dikiş videosuna başlıyorum. Öncelikle kulakların içlerini dikerek başlayacağım. Diğerlerini kenarıya alıyorum. Kulağı dikerken şu iç kısmını şu şekilde yapıyorum ben. Daha kolay bir dikiş sağlayacak. Ortalıyoruz. Şu ipi saklayacağım. Küt uçlu bir iğne kullanıyorum. İnce uçlu iğne zor olabiliyor. Yani ben bununla daha rahat dikiyorum daha doğrusu. Şu şekilde bir kulaktan, bir iç kulaktan dikişini sağlayacağım. Bu arada bebek örenler biliyordur. İlk defa örenler için söyleyeyim. Amigurumi örmenin en zor kısmı genelde dikiş kısmı oluyor. Mesela şu an çıngırakta böyle bir problem yaşamayacağız ama vücutlu bir bebek ördüğümüz zaman kafasını dikmek genelde en zor kısmı oluyor. Kafa diktikçe dönmeye başlıyor çünkü onu ayarlaması biraz zor olabiliyor. Evet, her deliğe batarak hiçbir deliği atlamadan şu şekilde bütün çevresini dolaşıyorum. Gördüğünüz gibi en son çıktığım deliğe batıyorum. Şu şekilde havada kalanı alıp bir sonraki ilmekten giriyorum. Yine en son battığım deliğe batıyorum.
Şöyle havada kalanı görüyorsunuz. Buna battım. Bir sonraki ilmek. Kulakta en son battığım yer. Hemen bir yan delik. Dikiş yaparken hiçbir ilmeği atlamamanız gerekiyor. Atlarsanız eğer dikişiniz muntazam gözükmeyecektir. Ve bu bebeklerde en önemli kısım dikiş. Ne kadar güzel yaparsanız yapın, eğer iyi bir şekilde dikmezseniz yapmış olduğunuz örgü gözükmeyecektir. Bir de tabii ki elyaf doldurma. Şimdi şu parçayı keselim ve bunu içeriye saklayacağız. Cımbızınız varsa cımbız yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben normalde elyaf doldururken de dip köşeleri doldurmak için bu cımbızı kullanıyorum. Şöyle göstereyim size. Çelik bir cımbız. Tamamdır, o fazla ipi içeriye ittirdim. Ve şimdi kulaktan yine gördüğünüz gibi şu havada kalanın içerisine batıyorum. Bir sonraki ilmek, en son battığım, yani en son kulaktan çıktığım ilmek ve bir sonraki, yine havada kalan ve sonraki aynı şekilde batıyorum. Şimdi ipi kesmeden öncesinde sabitlememiz gerekiyor. İpe düğüm atmak gibi bir şansınız yok ama çıkmamasını sağlamak için şundan içeride gezdiriyorum ipi.
Evet, kontrolünü sağlayalım. Gördüğünüz gibi ve ipi kesiyoruz. Şu şekilde parmağımı doluyorum. Çekiyorum. Dipten olması için. Ve birinci kulağımızın içi tamam. Şimdi ikinci kulağını da aynı şekilde yapıyorum. Kulakların içlerinin dikişi tamam. Şimdi şapkaya geçiyoruz. İpimi geçirdim. Yine bir kafadan bir şapkadan olacak şekilde dikiyorum. Kafada iğne şu şekilde olduğundan çekmesi zor oluyor. Ben şöyle ufak bir alet kullanıyorum dikiş yaparken. Biraz daha kolay oluyor çıkarması. Tabi zaruri değil ama kolaylık açısından gösterdim. Şöyle gördüğünüz gibi ilk battığım ilmek hemen orası yamuluyor zaten. Oradan çıktım. Bir sonraki ilmeğe battım. Kafada da aynı şekilde şöyle göstereyim şuraya. Ve hemen bir sonrakine. Yine aynı şekilde burada yamum oldu. Şapkanın altından diktiğimiz için biraz zorlayıcı bir dikiş şapka.
Arada kontrol edelim. Buralarda bir bombelenme olmasın. Bir de şöyle de yapabilirsiniz. Dikerken örgünün dönmemesi için, yani doğru noktada olduğunuzdan emin olmak için şöyle iğnelerle şapkayı sabitleyebilirsiniz. Böylece şapkanın kaymadığından emin olmuş olursunuz. Şu ip de mesela çok fazla dolanıyor. Bunu da aynı şekilde buraya bir iğneyle tutturabilirsiniz. İçinde çıngırak olduğu için ona denk gelebiliyor. Ve böyle bütün çevreyi göstermiş olduğum gibi dolanarak şapkanın dikişini tamamlıyoruz. Evet, şapkanın dikişini gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi dikiş yaptığım parmağım bayağı renk değiştirdi. Şöyle yakından da göstereyim. Dikiş bu şekilde tamamdır. Şimdi kulaklara geçiyoruz. Kulakların dikişine geçiyorum. Yerlerini belirledim. İğneyle sabitledim. Şöyle göstereyim size de. Tabi hareket ediyor. Şimdi yapacağım yer belli. Aynı anda iki kulak birlikte dikemeyeceğim için bir tanesini çıkarıyorum. Belirlediğim noktaya şöyle iğneyi taktım ki yerini kaybetmeyeyim diye. Şu parçaya şimdi iğnemizi geçirelim. Dikişe başlıyorum arkadaşlar. Şuradan tutalım.
Bütün kenarları dolaşacağız tek tek. Yine buradan çıktık. Şu şekilde karşıya geçiyorum. Şimdi burada da yine aynı şekilde buradan karşıya geçtim. Şuradaki delik. Evet. Bir çekelim. Yani sizlerin nasıl kolayınıza gelecekse o şekilde dikişini yapın. Ama ben olabildiğince sıkı olması için böyle her yerden tekrar tekrar geçiyorum. Çünkü çocuklar bunu çekiştireceklerdir. Gevşemesini, yamuk durmasını istemem. Bazı yerlerin üstünden birkaç kez geçerek kulağın sabitlemesini bu şekilde yapacağım. En sonunda da ipimi kafada herhangi bir noktadan çıkarıyorum. Şimdi ben kontrolünü yapıyorum. İlk kulağın dikişi tamam. İpi buradan çıkardım. Şimdi ikinci kulağı ayarladığımız noktaya biraz önce gösterdiğim şekilde dikişini yapıyoruz. Kulakların ikincisinin de dikişini tamamladım. Şapkanın ve kulakların iplerini hepsini aynı delikten çıkarttım. Burada bir düğüm atıyorum.
İpi keselim. Ve şapkanın içerisine gördüğünüz gibi saklıyoruz. Şu deliği de. Evet. Bu şekilde kapattım. Şimdi geriye yüz işlemesi ve çıngırağa dikilmesi kaldı.